Bakınız, aman bu basın toplantısında bir şeyi unutmayalım ha. O ne? Nedir bakayım şimdi şu anket? Anket soytarılıkları. Tabii. Şunun bir hesabını verin bakayım. Bak. Şu anket haberleri soytarılık değil de nedir? Bir de yabancılara da para verip onları da suç ortağı yapıyorlar.
Arkadaşlar oturun lütfen.
Onlara da yalan söyletiyorlar. Çünkü ben batıdaki bir kuruluşun bu kadar büyük ilmi hata içinde olacağına inanmam. Burada da diyor ki biz biliriz ha diyor. Bunlar hepsi parayla uydurulmuş. Tek maksat var, Refah. Bak Refah 16 demiş, rakibine 26 demiş. Refah 27 alıyor, rakibi 13 alıyor. Ankara'da böyle. Şu Ankara'ya bak. Refah'a getirmiş 14 demiş, öbürüne 35, SHP'ye 35 demiş. Şu hale bak. Refah Ankara'da 28 alıyor, öbürküler ne kadar aşağıda düşmüşler. Paralarınıza yazık ya, paralarınıza yazık. Türkiye'yi siz iflas ettiriyorsunuz.